Bugün Oxford Sözlüğün 2025 yılı için seçtiği kelimeyi konuşuyoruz. Ragebait. Türkçesiyle öfke yemi. Yani sizi kışkırtmak, sinirlendirmek, gıcık etmek için özel olarak üretilen dijital içerikler. 2025 boyunca toplumsal huzursuzluk, sosyal medya manipülasyonu, dijital iyi oluş ve çevrim içi içeriklerin kontrolü gibi tartışmalar öne çıktı. Bu bağlamda Ragebait'in kullanımı son 12 ayda 3 kat artış gösterdi. Rage, öfke, kızgınlık ve bait, yem, cazip lokma kelimelerinin birleşiminden türetilmiş, tıklama tuzağı, clickbait gibi, ancak daha özel, amaç merak uyandırmak değil, öfke ve tartışma yaratmak. Bu, modern dünyanın en güçlü para birimlerinden biri olan dikkatin nasıl sömürüldüğünün hikayesi. Öfke, zihnin acele et düğmesidir. Düşünmeden tepki veririz, düşünmeden paylaşırız, düşünmeden tartışırız. Ve dijital platformlar bugün bunu çok iyi biliyor. Bir zamanlar internet bilgi paylaşmak içindi. Bugün kim daha çok kızdırırsa o daha çok görünür yarışması. Sosyal medya algoritmaları sakinliği değil, çatışmayı ödüllendiriyor. Çünkü öfke tıklanır. Çünkü tıklanan satılır. Çünkü satılan değer üretir. Öfkeniz bir duygu değil, iş modelinin ham maddesi. Oxford'un bu kelimeyi seçmesi tesadüf değil. Çünkü son bir yılda ragebait kullanımı 3'e katlanmış durumda. Nasıl oldu? Toplum daha kutuplaşmış, algoritmalar daha agresif, insanlar daha yorgun, haberler daha sansasyonel, içerik üreticileri daha çaresiz ve herkes daha hızlı öfkelenir olmuşken dijital ekosistem yeni bir canavar yarattı. Öfkeyle beslenen içerik ekonomisi. Birinin bir yerde söylediği saçma bir söz, bir videodaki abartılı bir davranış, zıt görüşlü kişilerin tartışmaları. Hepsi saniyeler içinde bir topluluk için öfke yemine dönüşüyor. Çünkü öfke beynin en ucuz enerjisidir. Çaba gerektirmez, düşünmekten daha hızlıdır ve sürekli bir tatmin yanılsaması yaratır. Bir şeye sinirlendim, demek ki bir önemi var. Oysa çoğu zaman kızdığımız o içerik, algoritmanın bizim için seçtiği boş kalorili bir duygu tetikleyicisidir. Beslemez, zenginleştirmez, sadece tekrar tıklatır. Bir anlamda hepimiz öfkeyi tüketen ve tekrar üreten küçük dijital fabrikalar haline geldik. Ragebait, dijital çağın yeni propagandası oldu. Eskiden propaganda devletin işiyle sınırlıydı. Bugün propaganda bireysel olarak da yapılabiliyor. Bir kişinin ürettiği bir cümle milyonların duygularını manipüle edebiliyor. Ragebait bunu kolaylaştırıyor çünkü. Düşünmeden tepki verdiriyor, tartışmayı büyütüyor, öfkeyi bulaşıcı hale getiriyor ve belki de daha kötüsü, gerçek sorunlarla ilgilenme kapasitemizi yok ediyor. Sürekli tetikte olduğumuzda büyük fotoğrafı göremiyoruz. Sürekli sinirlendiğimizde hiçbir şey artık gerçekten önemli gelmiyor. Bu da algoritmanın en sevdiği insan profili. Yorgun, öfkeli ve yeniden öfkelenmeye hazır. Peki çözüm ne?
Belki de cevap öfkeyi bastırmak değil, öfkeye yatırım yapmayı bırakmak. Her içerik bir davettir. Buna enerji verecek misin yoksa görmezden mi geleceksin? Her tıklama bir oy verir. Her yorum bir onaydır. Her paylaşım bir yükseltme hamlesi. Öfke ekonomisinde pasif kalmak bile radikal bir eylemdir. Çünkü tıklamamak algoritmanın en sevmediği davranıştır. Eskiden bir bilge şöyle derdi: "Kurtları beslediğin yana göre büyütürsün." Bugün ise kurtlarımız ekranda. Kimisi haber, kimisi tweet, kimisi video. Biz kimi besliyoruz? Oxford'un bu yılın kelimesi olarak ragebait'i seçmesi yalnızca bir dil olayı değil, toplumun ruh halinin bir röntgeni. Bizi yöneten şeyler artık fikirler değil, dikkatimizi ele geçirmeyi başaran duygular. Bu yüzden belki de asıl soru şu: Öfkem benim mi yoksa bana mı aitmiş gibi hissettiriliyor? Cevabı her gün, her kaydırmada, her izlediğimiz videoda yeniden belirliyoruz. Bir gün kendi öfkemizi kontrol edebilirsek, belki o zaman kendi hayatımızı da kontrol ederiz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.